<laughs> Ben arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Adı Mamuşum ya. Ben diğer birimle kedimiz yazdı. Bir mamuş yazdı. Bak mamuş. Ben hadi ona mamuş söylüyorum. Neyse, polis bey burada. Neyse. Şimdi sizlerle beraber dersler hala ne istiyorlar? Bakacağız. En güzel daha sonra diyeceğiz sizlerle. Beraber. La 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 la, çok güzel bir dünya. Mamuş. Aa, hadi tane mamuş. O onu hala çok güzel. Neyse. Evet arkadaşlar şey. Gördüğünüz gibi her şey yolda. Sizlerle beraber hemen Dudu bacını. <gasps> Ne bada? Dudu bacı. Ama kimse yok ki. Of, Dudu bacı. Aa, ben ne kötü sordum. Atın yanında orada. Ay, dur. Çok kıvırı. Bu benek de. Aa, ben de benek. Of. Ya bu herhalde. Aa, ben de polis bey yolu. Polis bey yolu. Neden polis acaba? Söyleyeyim mi? Neyse. Evet arkadaşlar, polis bey yolu bu da. Polis bey yolu. He, zıplıyor bu da. Neyse. Polis bey yolu. Niye gitti o? Of ve gitti arkadaşlar. Polis bey yolu. Neyse, hadi mamuş bizim mama yiyelim. Hadi okula götürsün. Akıl nerede mamuş? Aa, bu da. O kadar dedik mamuş yine okulu. Evet mamuş. Bu da bütün okulunu gel. Dört. Ay, ya dondu. Ya dostum dondu, hiç bilmiyordu der.
Mama yesi mamuş. Mamuş da mama ye. Ben şurada biraz oturayım. Sizlerle beraber. Arkadaşlar mamuşum şey iyi. Hiçbir şey yok dedi doktor. İyi hayat. Sizlerle beraber. Çok güzel bir aradım. Adı da Mamuş. Hadi de Mamuş'um. Koyu ve evet, Mamuş onun adı. Hadi de Mamuş. Neyse Mamuş'umu şurada bırakayım. Ya kendisi de öyle. Şimdi ben Mamu'mu babamı kaybettim. Ay, çok tatlı. Tamam. Neyse. Şaka mı katı? Neyse arkadaşlar, şimdi biz bu işimizi bitirdik. Sizlerle beraber bu yerde adı da Mamuş'tu. Diğer bölümde kedi hikayesi de hemen biraz da hala getirseniz çok mutlu oluruz. Hemen aa bak melek ya, melek melek. Gördüğünüz gibi melek şey T öyle hadisi. Merhaba melek. Evet, hadis meleki de öldü. Aa, aa, bu acaba? Şuna bak. Merhaba. Aa, senin çocuğun. Annesi bir sayfa batırdı. O ne kadar çok tatlı ya. Ya. Ona ne desem? İsteyeyim. Şuna bak, işi var siz. Yapmamışım o uğraşısı. Mamışım saat daha erken.
Şimdi burada ormana gideceğiz sizlerle. Nerede? Evet, orman. Ama burası bu da gidiyor. Bu iyi gidiyor. Evet. Orman gidiyoruz siz. Beraber sizlerle. Ama iyi bir insan. Sizi de görüyorsunuz. Evet. Ama iyi insandı. Kötü insan değil ormanda. Ormana gidiyoruz, ormana gidiyoruz. Bir sizlerle beraber. İşte burası orman. Neyse şurada. Şurada. Hemen gidiyoruz ormana. Aa, ya benim ne mamuşum ya. Ay, nereye gidiyor? Anladım. Ay, aman çok güzel. Ay, çok güzel. Oturayım ben şurada. Mamun sen şurada otur. Evet adası Mamun oturdu seslerle. Ay, çok tatlı burası. Mamuşum olsun. Ben de şurada uyuyayım. Ben de şurada uyuyayım. Mamuşum kalk kalk. Tuttum mamuşum. Aa, orman geldi bana. Ne kadar güzel mamuşum ya. Neyse ama işi bitti. Yiyoruz, yiyoruz. Yiyoruz mi? Canım bağlılar. Bağlılar mı bilmiyordum. Sizlerle beraber. Şimdi bağlıyor burada sizlerle beraber. Of. Bağlı nerede bu acaba? Bu pis tutu nerede? Mamuşum sana bakayım. Ay, kakam battı.
Nasıl da kaka battı mamuş. Adası mamuş kaka battı. Şimdi biz hastaneye gideceğiz. Ay, doktor bey. Doktor bey. Doktor hemen. Lütfen. Ay. Ay, çok üşütük. Ay mamuşum. Ay işiyor, işiyor. Ay işte doktor işimiz bitti. Şimdi parka gidiyoruz mamuş. <gasps> Hepsini park, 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 park. Parkı çok seviyorum mamuşum. Hala parkı çok seviyorum. Sizler ve uf. Mamuşum çok az. Uf. Mamuşum şey, tutanı inelim. Şimdi uf. Uş. Mamuşum ne yedi sen? Aa, mama yedi şimdi anladı. Arkadaşlar siz de böyle mamuş orası. Benim şey mamuş mamu hiç var. De mamuş süslü basarsa çok güzel. Hadi parka gidiyoruz. Aa bak araba şey burada. Ama araba şey şimdi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Parka. Neyse sonra alırız sizler beraber. Neyse. Parka gidiyoruz. La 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 la. Parka gidiyoruz. Hadi ya. Söyle tabii mamuşum. Hadi. Hadi. Ay. Mamuşum. Tatlı mamuşum. Hadi sarılacak. Ay. Mamuşum çok korktum. Arkadaşlar bunu hatırlıyorsanız Cadı Kuyu. Ben Cadı Kuyu çok korktum. O yüzden sizler beraber Cadı Kuyu'ya gideceğiz yine. Ama hiç gitmedik Cadı Kuyusu'na. Ne? Aa, burası çok güzel. Arkadaşlar gördünüz mü? Ay zıpladım. <laughs> Mamışım ne zıpladı. Hoppa. Ay, ne oluyor? Neyse. La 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 la. La la la. La. Aa, düştüm. Ne oluyor? Aa!
Siyah oldu arkadaşlar sizlerle. Ay. Aslında siz düşüyordum. Arkadaşlar iyi seyirler. Gördünüz. Neyse arkadaşlar videosuna geldik. Sizlerle beraber. Hemen şimdi videosuna geldik. <laughs> Evet arkadaşlar, videosu çok isterim. O da videosu beğensin. Video beğenirse kanalımıza abone olmayı, bu tarz bir videoları görüşürüz.